Genel Cerrahi ve Endokrin Cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Erhan Ayşan hocamız stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz programımıza.
Merhaba Özlem Hanım, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Erhan Hocam.
Hoş bulduk İlhan Bey.
Evet hocam, bugün tiroid ameliyatları hakkında tüm merak edilen soruların cevaplarını verecek bize. Öncelikle hocam, tiroid ameliyatı neden yapılıyor ve bu kadar sık yapılmasının gerekçeleri var mı belli başlı?
Evet, gerçekten de Türkiye'de tiroid ameliyatı çok sık yapılıyor. Biz buna endemik hastalık, yani bölgesel coğrafi hastalık diyoruz. Türkiye bir endemik guatr ülkesi, endemik tiroid hastalıkları ülkesi. Bu yüzden ülkemizde coğrafyamız, bölgemiz sebebiyle bu ameliyatı çok sık yapıyoruz. En sık ameliyat sebebimiz de tiroid kanseri varlığı ya da riski Özlem Hanım. Biz ameliyat öncesi yaptığımız tetkiklerde tiroid kanseri tespit etmişsek ya da risk tespit etmişsek bu hastaları mutlaka ameliyat ediyoruz. Hasta popülasyonumuzun yaklaşık %75-80'i bu grup oluyor. İkinci grupta Graves dediğimiz halk arasında zehirli guatr olarak bilinen hastalık grubu. Bu hastalar da bizim %10-15 gibi bir hasta grubumuzu oluşturuyor. En düşük ameliyat endikasyonumuz, gerekçemiz ise kozmetik sebepler. Kozmetik sebep derken çok büyük bir tiroidi var hastanın. Kanser değil, hızlı çalışan zehirli guatr değil. Fakat boyun bölgesi çok şişmiş, çok büyük.
Görsel olarak rahatsız.
İşte görsel olarak rahatsızlık veriyor. En az endikasyonumuz, gerekçemiz de bu oluyor bizim.
Peki hocam şeyi soracaktım. Bölgesel hastalık dediniz ya hocam.
Evet.
Ben Karadenizliyim. Bizim bölgede de o kadar çok...
Eyvah. Size bir ultrason yapalım. <laughs>
Bunun sebebini mesela bizde mesela turşu hastalığı vardır Karadenizler'de. Yani sabah turşu, öğle turşu, akşam. Yani muhakkak sofrada muhakkak bir turşu çeşidi vardır.
Ne turşusu ama?
Yani neyse kaldırık derler, lahana derler, patlıcan der, pancar, birçok turşu çeşidi vardır.
Evet.
Duyduğum kadarıyla bu da tetikleyen grubun içerisinde diye duydum.
Evet.
Doğru mu duydum?
Doğru duymuşsunuz.
Evet.
Şöyle, şimdi Karadeniz'de birkaç faktör var İlhan Bey. Bunlardan bir tanesi lahana faktörü.
Karadenizler dinliyor arkadaşlar bakın.
Evet.
Lahana tehlikeli.
Lahana, evet, tiroid hastalıkları açısından risk oluşturuyor.
Çok fazlası.
İkincisi, Karadeniz yerleşim yüksek bir bölge. Siz daha iyi bilirsiniz. Hep yüksek yerlerde insanlar oturmayı seviyor.
Evet.
Yüksek yerlerdeki toprakta iyot azdır. Çünkü yağmurlarla beraber iyot aşağıya doğru süzülür, toprak iyotsuz kalır. Tiroid iyodu sever. Tiroid iyotsuz yapamaz. O topraklarda yetişen her şey, sırf lahana değil. Yani bahçeye ekilen domatesi, biberi, turşu her neyse. Bunların her biri iyotsuz olarak sizin masanıza geldiği için bu da ikinci bir faktör. Yani yüksek yerleşim, yüksek yerlerde yaşamak.
Üçüncü faktör 80'li yıllarda yaşadığımız Çernobil faciası.
Evet.
Bu önemlidir. Çok üzerinden geçti ama bu tür radyasyonlar genellikle 30 yıl 40 yıl sonra kendini belli eder. Şimdi tam zamanı. O Çernobil'in de biz sorunlarını yaşıyoruz. Bunlar hepsi bir araya geldiğinde Türkiye'de Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgesi tiroid hastalıklarının en sık görüldüğü yerler oluyor.
Ya tabii bu kanser, bu şeyden sonra bunu biz bayağı ailemizin içerisinde kaybettiğimiz birçok insan sosyal çevremizde etkilediğini inanıyorum. Peki bu ameliyat risk taşıyor mu hocam?
Tabii. Şimdi her ameliyatın bir riski vardır. Risksiz ameliyat olmaz. Tabii bunların risk oranları nedir? Ne kadar hayatı etkiler ona bakmak lazım. Burada bizim iki tane riskimiz var. Bunlardan bir tanesi tiroid bezinin hemen arkasında ses tellerine giden sinirler geçiyor. Yani biz şu anda konuşabiliyorsak ses tellerimizin titreşmesi sayesinde konuşuyoruz. Ve bunlara giden sinirler, yani oraya elektrik götüren sinirler tam tiroidin arkasında. Biz ameliyat sırasında bu sinirlere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Dikkat edilmediği takdirde kalıcı ses kısıklıkları ortaya çıkabilir. Bu birinci riskimiz bu ameliyatta. İkinci riskimiz de tiroidin arkasında yine çok minik, insan vücudunda en küçük organları var. Paratiroid dediğimiz bir pirinç tanesi büyüklüğünde organlar var. Bunlar zarar görebilir. Bunların zarar görmemesi gerekiyor. Her tiroid ameliyatında cerrah bunları koruyup yerinde bırakması gerekiyor. Çünkü eğer bunlar zarar görürse ameliyattan sonra kalıcı kalsiyum düşüklüğü ortaya çıkabilir. Bu da ömür boyu kalsiyum ilaçları, D vitaminleri almak zorunda bırakır hastayı ki çok sıkıntılı bir durumdur. İki tane önemli riskimiz var. Ses kısıklığı ve paratiroid bezlerin zarar görmesi. Bunlara dikkat edildiği takdirde ki artık elimizde çok ciddi teknolojik olanaklar var. Bunlardan bir tanesi o bahsettiğim ses sinirlerini gösteren cihazlar var. Biz bunları ameliyatlarımızda kullanıyoruz. Onlar sayesinde artık bu komplikasyonlar çok azaldı. Ama bu yine de iş cerrahta bitiyor.
Hocam bu ses kısıklığı ameliyattan sonraki bir risk değil mi? Bir de şöyle bir algı var ya, sesi kısıldıysa, belli bir yaşında üzerindeyse, mesela tütün tüketimi de fazlaysa tiroid ve özellikle şu bölgeden bir şüphelenme var.
Tabii hemen arkasında.
Bu da ses kısıklığı da burada etkili midir gerçekten? Şüphelenmek gerekir mi?
Şimdi evet, bu söylediğiniz ses kısıklığı varsa, sigara kullanımı varsa bizim farenks kanseri dediğimiz yutak kanserlerinde bunu görürüz. Tiroid çok bunu yapmaz Özlem Hanım.
Yapmaz. Ha.
Yani tiroidde ses kısıklığı yapacak bir tiroid kanseri, evet, burada bir kitleyle bize gelir.
Şişlik yapar mı tiroid galiba, değil mi?
Bu kitleler bazen iç guatr dediğimiz iç tarafa doğru büyüme yapar. Dışarıda kitle de olmaz. Ancak bunu ultrasonla tespit edebiliriz. Sizin söylediğiniz dışarıya doğru büyüme, halk arasında dış guatr denir. O zaman dışarıda bir kitle olarak gözükür. İşte biyopsiler vesairelerle teşhis koyuyoruz ama sigara artı ses kısıklığı sizin söylediğiniz daha çok yutak kanserinde gözüküyor.
Öbür Allah korusun daha. Burada hocam ekibin deneyimi de önemli mi? Mesela burada yapılacak ameliyatın nasıl bir ekiple gerçekleşti?
Tabii, tabii. Şimdi bakın artık günümüzde teknolojinin gelişmesi ve bilimin ilerlemesiyle artık alt gruplar oluşmaya başladı.
Yani ben genel cerrahi uzmanıyım aslında. Genel cerrahi tüm sindirim sistemi, meme, karaciğer, pankreas, dalak vesaire kapsayan bir alan. Ama artık bu kadar geniş alana hekimler hakim olamamaya başladı. Bizde de artık segmentleşmeler başladı. Herkes belli bir branşa yöneliyor. Dolayısıyla endokrin cerrahisi benim asıl branşım. Endokrin cerrahisi demek tiroid ve paratiroid cerrahisi demek. Burada deneyim çok önemli. Yani her ameliyatı ve tiroid ameliyatında tabii ki yapan hekim o konuda deneyimli olmalı. Yılda belli bir sayıda ameliyat yapmalı ki komplikasyon oranları minimalize edilebilsin.
Hocam tabii ki siz alanınızda Türkiye'de en iyilerden bir tanesisiniz. Şunu öğrenmek istiyorum. Bir Karadeniz olarak tabii ki çok önemli. Yani geleceğim ve genetik yapım tabii ki çok riskli bir şey.
İlginizi çekti bu konu. <laughs>
Hepimizin taşıma ihtimalimiz var bunu. Ya bu tiroid ameliyatını kısaca bize anlatabilir misiniz? Nasıl yapılıyor?
Tabii. Şimdi şu Adem elması dediğimiz çıkıntının hemen altına yatay bir kesi yapıyoruz. 3-4 santimlik minik bir kesi. Tiroid tam da onun arkasında bulunuyor zaten. Oraya giriyoruz. Tiroid kelebek şeklinde bir organdır. Üstten ve alttan damarlarla beslenir. Önce o damarları kesmemiz lazım. Yani bizde kanama en önemli problemdir. Önce damar bağlantılarını kesiyoruz ve o kelebek kanadını tersine çeviriyoruz. Şimdi biz tersine çevirdiğimizde asıl problem burada başlıyor. İşte paratiroid bezleri, sinirler dediğimiz, seslerden giden sinirler dediğimiz hepsi buradalar. Bunların dikkatli bir şekilde ayırt edilmesi gerekiyor. Bizim ameliyatımızın büyük bölümü burada geçer. Yani kelebeğin arkasında çalışırken geçer. Ses siniri ayırt edilir, paratiroidler ayırt edilir ve o kelebeğin kanadı kaldırılır. Aynı işlem diğer tarafta da yapılır. Ve ondan sonra da soluk borusunun üzerinden tiroid bezi kesilerek çıkartılır. Ameliyattan sonra bazen diren koyarız. Diren dediğimiz yani oradaki sıvıyı dışarı alacak bir ince bir hortum. Bazen buna ihtiyaç olmayabilir. Vakaya göre değişir ama temelde yaptığımız işlem budur. Standart bir tiroid ameliyatı yaklaşık 1,5-2 saat sürer ve hasta 1,5-2 saat sonra uyandırılır ve odasına gönderilir.
İyileşme süreci nasıl oluyor hocam?
İyileşme süreci hızlıdır. Ameliyattan sonra hemen 2 saat sonra hastanın yemeği gelir. Hasta yemeğini yer. Kimseden yardım almadan kalkıp tuvaletine gider, oturur çayını içer. Akşam normal yemek yer. Hasta bir kısıtlaması yoktur. Hastalar...
Hocam konuşma yasağı gibi bir şey getiriyor musunuz?
Evet, konuşma yasağı, bu da çok sorulan bir soru Özlem Hanım.
Yani ben aklıma öyle bir şey Allah bana vermesin de yani.
İşte evet. <laughs> Konuşma yasağımız yok. Bu halk arasında da hep bilinir. Hastalar sorar. Hocam konuşmayacak mıyım?
Evet.
Kaç gün konuşmayacağım? Hiç öyle bir şey yok.
Çünkü şuradan bir delik yapıldı mesela, sıkıntılı bir şey olabilir.
Senin öyle bir ihtimal yok.
Tabii.
Yani öyle bir yasak getirse de senin öyle bir ihtimal yok.
Ya böyle işaretlerle falan Allah düşürmesin de yani.
Özlemciğim yani.
<laughs>
Amin inşallah.
Evet.
Duramam yani.
Ama öyle bir kısıtlama yok. Merak etmeyin. Ameliyattan sonra hasta konuşabilir, şarkı da söyleyebilir. Öyle bir kısıtlamamız yok.
Ha, o kadar. Bir de sesi daha da güzelleşirmiş falan.
Evet.
Neyse bu geçelim hayalini.
Evet.
Hocam Allah korusun lenf bezlerine sıçradı.
Evet.
Burada ameliyatın seyrinde bir değişiklik söz konusu olur mu?
Tabii şimdi lenf bezleri bizim için çok kritik bir nokta.
Zaten bir kanser lenf bezlerine atlamışsa o seviye atlamış, bir ileri seviyeye geçmiş demektir. Lenf bezlerine atlama olduğunda bizim az önce bahsettiğim gibi burada 3-4 santim bir kesimiz büyüyor ne yazık ki. Çünkü lenf bezlerine ulaşmamız lazım. Onu biz J kesisi deriz. Buradan başlayıp çene kenarına kadar büyüyen bir kesi yapmak zorundayız ki orada yayılım yapmış tüm lenf bezlerini çıkartabilelim. Hem ameliyat uzar, hem işlem uzar, hem kesi uzar. Ama sorunsuz bir cerrahiden sonra hasta tamamen de şifa bulur. Yani burada bir karamsar bir tablo oluşmasın. Bizi izleyen ve lenf bezlerinde yayılım olduğu düşünülen hastalarda o lenf bezleri doğru bir cerrahi girişimle çıkartılırsa herhangi bir sorun yaşamaz hasta. Ama tabii iş biraz büyür.
Hocam bu tiroid ameliyatı sonrası bir de atom diye bir kavram var.
Evet.
Şimdi siz o atomu her hastaya uyguluyor musunuz?
Şimdi evet, atom tedavisi halk arasında bilinen adı, tıbbi adı radyoaktif iyot tedavisi. Yani az önce iyottan bahsettik ya, tiroid için çok önemli.
Evet.
Şimdi tiroid iyodu sevdiği için biz ameliyattan sonra tiroidi kandırıyoruz. Radyoaktif iyot veriyoruz. O da iyot geldi diye sevinerek alıyor ve onun içine aldığı hücreler patlıyorlar, ölüyorlar. Bu bizim için çok değerli. Dolayısıyla radyoaktif iyot tedavisi kanser hastalarının hepsinde değil İlhan Bey. Bu hep yanlış bilinen bir şeydir. Her kanser hastasına radyoaktif iyot yani atom tedavisi uygulanmaz. Onun belli kriterleri var. Bu bir uzmanlık alanıdır. Tümörün çapı, sayısı, lenf bezine yayılmış mı, yayılmışsa kaç lenf bezine yayılmış vesaire. Bu bir uzmanlık konusudur. Hatta bizim konseyimiz var. Yani bunu bireysel karar vermeyiz. Konseyle buna karar veririz. Ve konseyde filan filan kriterler var. Bu hastaya biz radyoaktif iyot yani atom verelim. Ya da filan filan kriterler yok, atom vermeye gerek yok kararı çıkar. Özetle her kanser hastasına atom verilmez, belli kriterlere sahipse verilir.
Evet.
Doğru, burada aslında doğru bir ayrım yapmak lazım. Peki hocam, hormon da verildiğini biliyorum özellikle bu ameliyatlardan sonra ve hormon alındığı zaman kişilerde bir kilo alımı ile ilgili ön yargı ve korku gerçekleşiyor. Burada mutlaka ki bir hormon alması gerekiyor mu hastaların?
Şimdi şöyle, biz günümüzde artık tiroidi koruyan cerrahi girişimler revaçta Özlem Hanım. Yani eskiden bizim hocalarımız bir tiroidde atıyorum 5 milimetre bir tümör olduğunda tüm tiroidi alırlardı. Şimdi artık bunlar kalktı. 2 santime kadar, bazı konseptlerde 4 santime kadar olan tümörlerde bile tiroidin tamamını almıyoruz. O az önce bahsettiğim gibi kelebeğin bir kanadını alarak bırakabiliyoruz hastayı. Bunun avantajı ne? Buradaki bütün hedefimiz hastayı doğal hormonundan mahrum bırakmamak. Yani hastanın bir kanadından salgılanan hormonu hayatını idame etsin, ilaç kullanmak zorunda kalmasın.
İlaç kullanmak kötü bir şey mi? Hayır değil ama size bir seçenek sunulsa, dense ki ömür boyu ilaç kullanacaksın ya da kullanmayacaksın.
Varsa niye?
Tabii ki herkes bunu kullanmamayı tercih eder, değil mi?
Yani.
Yani buradaki hikaye bu. Ama sizin sorunuza gelirsek her hasta hormon kullanmalı mı? Hayır. Tek taraflı ameliyat ettiğimiz hastalarda hormon kullanmak zorunda kalmıyorlar.
İki kanatta alınırsa diyorsunuz.
Ama iki kanat alınırsa, tamamı alınırsa içeride hormon üretecek hücre bırakmadığımız için ne yazık ki hasta hormon kullanmak zorunda kalıyor. Kilo konusuna gelirsek bu tamamen bir şehir efsanesi. Tiroid ilaçları asla kilo aldırmaz. Tam tersi bazı insanlar bunu kilo vermek için kullanıyorlar. Çünkü metabolizmayı hızlandırır tiroid hormonları ve sizin yakıtınızı arttırır. Tabii bunu kullanmak doğru mu değil. Asla böyle bir öneride bulunmuyoruz ama tiroid ilaçları kilo aldıran ilaçlar değildir. Ama şöyle de bir realitemiz var. Gerçekten de tiroid ameliyatlarından sonra bir kilo alma durumu söz konusu. Burada biraz belki bizim halkımızla da ilişkili. Hani ameliyat olan insanları görmüşsünüzdür. Bal yiyelim, börek yiyelim, işte bunun gibi şeylerden kilo alıyoruz aslında. Yoksa hormon ilaçlarından kilo almıyoruz.
Evet.
Evet, bu da önemli bir bilgiydi. Hocam çok teşekkür ediyoruz değerli vaktinizi ayırdığınız için.
Rica ederim.
İyi ki geldiniz.
Rica ederim.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Rica ederim.